Bizimle ilgilen bakalım.
Zavallı. Nat, hepsi senin. İyi eğlenceler.
Şimdi sıra bizde seni gerizekalı.
Bu asası olan kız.
Durgun küre. Ses dalgası.
Altın polenler.
Ah gerizekalı.
Hey Flora, gel de çocuklarla vedalaşalım.
Flora işte şimdi.
Ama ya...
Eğer ve ama yok. Git Hilya ile konuş.
Ama o gidiyor ve görmüyor musun? Bana hoşça kal bile demedi.
Onun utangaç olabileceğini hiç düşündün mü?
Hilya! Hilya! Ah! Hilya!
Hı?
Olamaz, beni duydu. Pekala, şimdi ona ne söyleyeceğim?
Sen beni ülser mi yapmaya çalışıyorsun? Hadi Flora, ona ne hissettiğini söyle.
Sana şunu söylemek istemiştim. Yani yaptıkların için teşekkür etmek istemiştim.
Aslında bizim teşekkürlerimizi hak eden sensin.
Bunu senin şahsına söylemek istedim ama sanırım sen...
Aa, acele et Flora, hadi.
Sorun nedir Hilya? Teknik sorun mu?
Lütfen devam et Flora.
Ben sadece yani eğer sen... Ama...
Belki de bu doğru zaman değildir.
Ha?
Ama teşekkür ederim Flora.
Aa,
Seni aptal, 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 aptal.
ya o benim için aynı duyguları beslemiyorsa?
Flora!
Eğer ve ama yok. Harekete geçmelisin.
Hilya, seni seviyorum.
Hı? Ben de seni seviyorum.
Flora, başardın.
Ah.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim Çata. <laughs>
Flora, burada hepimiz sıkışıp kalacağız. Dışarıdaki şu küçük ağaçlar gibi.
Ben yardım edersem olmaz. Sihirli Winx. Hayır. Ah! Bitki büyüsün. Büyüsün.
<laughs> Ah, müdahale etmeye nasıl cesaret eder? Onu tipiyle boğacağım.
Harika.
Ah, alın bakalım.
Sanmıyorum. Griffin'in doğa araştırmaları dersini hatırlıyor musun?
Evet, mükemmel bir ortamı nasıl bozarsın? O derste çok başarılıydın.
Şimdi de bir öğrencinin meziyetlerini gösterme şansı senin olsun.
Siyah söğüt.
Eski anıları silmeye bayılırım.
Hoşça kal çiçek perisi.
Hayır.
Miela. Venüs Gobler.
Ha?
Miela geliyorum.
Flora, yapamazsın.
Miela, neden eve dönmedin?
Neler olacağını görmek istedim.
Seni seviyorum küçük çiçeğim.
Flora.
Baloncuk, onu yüzeye götür.
Flora, hayır.
Galiba çiçek perisi başaramamış.
Miela, ne oldu? Flora nerede?
O beni kurtardı.
Flora, Enchantix'ini kazanmışsın.
Muhteşem görünüyorsun.
Beni kurtardığın için teşekkür ederim.
Hey, ilk önce sen beni kurtardın.
Hey, kız nereye gitti?
Ha? Çılgınlık bu. Bu rüya herhalde. Ben peri değilim. Peri diye bir şey yoktur. Öyle bir şey yoktur. Periler yoktur. Ben perilere inanmıyorum. Aman tanrım, ben yokum galiba. Aman tanrım.
Ha, evet Roxy, periler vardır ve sen de onlardan birisin. Ağlamana gerek yok.
Aa, kızlar lütfen yardım edin. Beni sadece siz kurtarabilirsiniz.
Roxy, kalbini aç.
Seni duyduklarını hiç sanmıyorum. <laughs>
Periler bana yardım edin.
Aa, demek perilere artık inanıyorsun.
Harikasın Roxy. Yapman gereken de buydu işte. Devam et. İnan Roxy.
Evet. İnanıyorum, tamam mı? Perilere inanıyorum. Ve o sırıtışı pis suratlarınızdan sileceğim.
Ha?
İşte bu. Belivix enerjisi. Enerjiyi hissedin kızlar, hissedin.
Yeter. Kara çember büyücüleri kapı.
Believix, sihirli peri, her şeyden önce kendine inan. Değişir dünya, gücü seninle.
Aa!
Ah! Yaz yıldırımı!
Doğa perisi. Düşman olmasak favorim sen olurdun.
Çok naziksin. Sonbahar rüzgarı. Ah! Ha? İşte oradalar. Etrafımız sarıldı.
Devamı geliyor. Hem de silahlılar. Önce şu vahşileriyle ilgilenelim hadi.
Demek size birkaç ders daha vermemiz lazım.
Şimdi Lady Diana'nın düşmanlarına saldıralım kızlar.
Kızlar, hediyemizi kullanma zamanı. Winx Suffix!
Doğayla bütünleşen perileri yenmek imkansız gibi görünüyor. Lanet olsun. Doğanın nefesi. Bu doğanın gücü. Topraktan çıkan köklerin hayat enerjisi.
Yardım lazım. Kalp hediyesi cesareti verir bize. Winx Suffix!
Vahşi doğa. Vahşi doğa. Ah! Çok güzel.
Odise kaşifi bizi anında buraya getirdi. Tekne harika.
Hey, nedir bu?
Bu kraliyet derinlikleri.
Şu ışık dipten geliyormuş gibi görünüyor.
Okyanus ışığının derin karanlıkları.
Aynı bilmecedeki gibi. Hazır mısınız?
Sihirli Winx! Harmonix!
Sihirli yaşamak gibisi yok.
Saklanamaz imkanı yok. Biz bizleriz ve sihirliyiz. Güçle dolu perileriz. Sanki ışıktan toz gibi. Gerçek mi yokmuş sanki.
Flora, doğa perisi.
İyi görünüyorsunuz Winx. Evet.
Vay canına.
O, Sirenix'in yüce gardiyanı.
Benim adım Omnia. Ve siz artık Sirenix perilerisiniz. Sonsuzluk okyanusuna girin.
Başardık Winx.
Evet,
Muhteşem.
Onu bırak hemen. Ah, Flora! Dikkat et. İyi denemeydi Trent. Ah! Yeter. Ah! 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 Flora! Ah! Hadi yakala. Ah! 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 Geliyorum. Ah! Ah! Yakaladım.
Teşekkürler Flora.
Yeni bir ışık, yepyeni bir güç, bu parlak ama bizimle daha çok parıldar bu sihir eşlerin alevi.
Flora, doğa perisi.
İsmini söyle, Blooming. Haydi oyna benimle, Blooming. Sihir hep içimizde.
Lumix, Lumix, Lumix.
Ah Flora, ne güzel oldun. Vay canına.
Demek doğruymuş. İyi ve cesur eylemler bize yeni güç kazandırdı. Blumix!
Olamaz.
Klorofil yıldırımı! Demek sert oyun ha? İlkbahar duşu.
Trendler. Bakın, normale döndüler.
Gidelim buradan.
O korkutucu kolyesiyle bile Icy'yi yenmeyi başardın.
Evet, süpersin Bloom. Winx, cesurca savaştınız ve Trinen Koleji'ni kurtardınız.
Bakın.
Hı?
Evet, işte bu harika.
Ben bunu asaların huzurunda başarıya ulaştığımızın kanıtı olarak görüyorum.
Hadi Winx, işte bu hep beklediğimiz şeydi.
Asalar bizi doğru sahipleri olarak kabul etti. Artık efsane dünyasına girme zamanı geldi.
Sihirli Winx, Metek!
Sanırım devi doğa koruyor. Onu güçlerimizle durduramayız.
Köstebekler peri hayvanlar. Onları serbest bırakırsak kendilerini savunmayı bilirler.
Eğer her birimiz devin kollarını vurursa bunu yapabiliriz.
Ama ya küçük tüylü şeyleri vurursak?
Her zamankinden daha iyi olmamız gerek. Winx, nişan al.
Ha?
<gasps> Bu mümkün değil.
Hepiniz harikaydınız.
Evet, peki sürprize ne oldu?
Kendinizi ekibin parçası olarak bulmaktan güzel sürpriz var mı? Ayrıca her durumda birbirinize güvenebileceğinizi bilmekten güzel bir hediye var mı?
Neler oluyor böyle? Ha?
Bloom, her birinizin bir peri hayvanıyla bağlanmasının bir sebebi var.
Aa. Ha?
Bizler üstün gücün muhafız hayvanlarıyız.
Ha?
Niye bize daha önce söylemediniz?
Bu muhteşem sihir oluşmadan önce biz de bilmiyorduk.
Brafilius ve Kayşara'dan önce üstün gücü bulmalı ve güvenli bir yere koymalıyız.
Ve bunu birlikte yapmalıyız.
Çok iyi dedin Skunk.
Bir şey daha var.
Ha? Aa. Ha? Aa. Bunlar sanki sihirli bilezikler.
Bunlarda Tynix gücü var.
Aa.
Çekirdek. Biri Lümenya'nın çekirdeğine saldırıyor.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Bu işte Obscurum'un parmağı olduğuna eminim.
Lümenya'yı kurtarmak için yeni bir güce ihtiyacınız olacak. Ve gücümü geri kazandığıma göre onu size vereceğim. Bu Cosmix'in sihiridir. Her bir yıldızın çekirdeğine ışığı geri getirmenizi sağlayacak muazzam bir güç.
Winx Club, Cosmix Winx, yıldızlarla parlar. Gücümüz, gücümüz, bu Cosmix Winx.